Bir Barış Manço şarkısı e, Funkisiyle birlikte gelecekler. Bir Barış Manço şarkısı söyler misiniz? Onlar başka bir şey seçtiler. E, mikrofonu alsın ve kendisi söylesin Ceza. Kendisi söylesin. Barış Manço şarkısı söylemek yerine
Evet, şimdi onun parçalarını haddimiz olmayandan birazcık, birazcık değiştirdik ve rap'e uyarladık. İnşallah beğenirsiniz, keyifle dinlersiniz. Çünkü ben müzik hayatımda da kendisinden çok ilham aldım. Yaşam şeklim ve dünyaya bakış açım gerçekten örnek bir sanatçıydı her şeyle. Ve o kadar güçlü bir iş yaptı ki, öyle bir miras bıraktı ki bedeni olmayabilir ama gücü hala burada ki o güç sayesinde bu kadar insan bir araya buraya gelebildiler. Ben gerçekten kendisini hala tebrik ediyorum, çok seviyorum ve halen daha özlüyorum.
Barış Manço için bütün eller Ceza D J Funky C.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki değeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş, hayatın emri hep koş. Bayağı bir bekledim boş, yaşantım sanki bir savaş. Hoş da bazen ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda. Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum. Saygıda bir kusur ettiğinle minnetin de değeri yok. Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur. Fakat bu kalp unutmaz, unutamaz ki zaten. Her kalp yıkılır ancak yenisi bulunamaz bir mesken. Her anın birini özler, rüyada yolunu gözlediğim düşünceler. Benliğimle canlanır tüm hatıralarım. Bitince yalnızım, gözümü açtığımda yanmışım, yanımda ailem, bir de arkadaşlarım. Şimdi boşuna bakma saate, zaman geç oldu. Dün annem elimi tutarken bugün yirmi dokuzda doldu. Vakit can almaz ancak can yakar. Fakat bir bekle bak, knockout olursan çok sakat. Mücadeleyle geçen hayatta son round.
Kazanmak herkes ister. Ne istediğini bilmektir önemlisi. Var mı listen? Hayallerin, hırsın, cesaretin. Sabır selametimse intikam felaketimdir. Ne mektebimde vardı huzurum, ne vardı evde. Çıkıp bir başıma ağlamaktı belki caddelerde. Hayallerin kurulduğu, düşlerin yok olmadığı, gözlerinse dolduğu, zamanın donduğu bir yerdeyim. Düşünceler dumanlı dağlar, gözde puslu. Bir bakmışım mesafeler uzun ve tozlu. Benimse yol yürür gider bir seyyah olurum. Ne paranın bir değeri vardır aslında, ne de şeref ve onurun. D J Funky, Ceza, saygı ve sevgiler.
Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür.